Herkese merhaba. Ben Burak Cömertler. Sirius Misyonu isimli Instagram sayfamdan bir süredir yazılarımı paylaşıyorum. Genel manada ruhsallık ve varlıksal konularda yazdığım bu yazılarımı daha geniş ölçekli aktarımlar yapabilmek adına video formatına da dönüştürmeye karar verdim. Bu bağlamda hazırlamayı planladığım videolar çok çeşitli konularda yaratan, yaratım, inanç, din ve varlık ilişkileri, hakikat, değer ve sevgi kavramları, zihin, duygu, düşünce mekanizması, benlik, yüksek benlik, enkarnasyon, reenkarnasyon, ölüm ve ötesi gibi konular, bunun yanında akıl, ruh, beden ilişkisi, bu kavramların madde illüzyonu ve evren içerisindeki bağlantıları, vazife kavramı, sonsuzluk, bu sonsuzluktan ötürü meydana gelen yaratım, varlığın aksiyonu, bunların ilahi idari mekanizma yönünden incelenmesi gibi türlü konular üzerinde videolar çekmeyi planlıyorum. Bu ilk videoda yüksek benlik kavramından bahsetmek istiyorum. Öz, üst benlik, derinlerin ruhu ya da tini, komple benlik gibi kavramlarla da ifade edildiğini duymuşsunuzdur. Ee, yüksek benlik aslında evrenin her yerinde saçak saçak mevcut olan yaratanın, sonsuz yaratanın tohumudur. Bir evren varlığıdır, öz bilgidir. Tıpkı tanrısal enerjiye benzeyen bir enerji içerdiğinden diriltebilir, ölüleri öldürebilir, dağıtabilir ve yeniden kurabilir. Ee, neyi yeniden dağıtıp kurabilir? Şöyle ki, varlığın evrene giriş noktası yüksek benlik iledir. Sonsuzluktan benlik kazanarak ayrışmış ve evren varlığı olarak özelleşmiş ilk birimi olan yüksek benlikler, enerjisini katlanan boyutlar içerisinde yönlendirerek uygun zaman ve e, mekan şartlarında çeşitli bedenler kurarlar ve deneyim süreçleri geçirmeyi hedeflerler. E, Bunu da maddi şekillendirme harekatını sağlamak adına yaparlar. Bu konuda bir evrensel şartlanma içerisinde olduklarından da bahsedebiliriz. Bu yolla sonsuz yaratana hizmet ederler çünkü. Ee, aynı zamanda varlığın yaşamlar boyu süren gelişiminden de sorumludurlar. Bu sorumluluktan ötürü deney ve gözlem süreçleri geçirilmesini sağlarlar. Kaba madde ortamında deneyim sağlanması, bu deneyimlerin gözlemlenerek bilince getirilmesi ve en nihayetinde veri toplanmasını sağlarlar. Bu veriler önemlidir. Bu süreç sonsuz yaratanın kendi kendisini bilme ve kendisini tanıma diye adlandırılan sürecin basit bir tanımıdır aslında.
Bu noktada ilk anlamamız gereken şey, aşkın zaman ve mekan hallerinde mevcut bulunan yüksek benliğin deneyim süreçleri geçirmek ve katmanlı beden yapılarına sahip varlığı meydana getirmek için enerjisini yönlendirdiği e, kaba madde ortamında şuur daralmasına uğradığıdır. Kaba maddeye tesir ederek e, uç noktada oluşturduğu varlık, yüksek benlikten öyle bir şuur ayrımı içerisinde bulunur ki e, bu ayrım sanki iki farklı varlık varmışçasına bir görüntü açığa çıkarır. Bu da üç yüz altmış derecelik bir şuurun yaklaşık yirmi beş otuz derecelik dilimine tekabül eden bir orandadır. Sadıklar Planı celseleri konuyla ilgili açık, oldukça açık bilgiler veriyor. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Bu noktada ilk bakışta yüzeysel bir beden ve bilince sahip olduğunu düşündüğümüz varlığın katmanlı ve derinlikli yapısını algılamaya başlıyoruz aslında. Çünkü şuur daralması ve perdeleme süreci bilinç ve bilinç dışı kavramların açığa çıkmasına neden oluyor bir yandan. Nedir bu bilinç dışı? Bilinç dışı koca bir havuz gibidir. Deneyimlerle beslenen, bireyselden kolektife uzanarak tüm varlıkları birbirine bağlayan bir organik yapıdır. İçerisinde bilinç üstünü ve bilinç altını barındırır. Bilinçaltı yaşamlar boyu elde ettiğimiz verilerin depolandığı yerdir. Bilinç üstü ise e, yüksek benliğimizden, rehberlerimizden ve evrenden tesir aldığımız noktadır. Bu açıdan yüksek benliğin bilinç dışına hakim olan, bilinç üstünden tesirler gönderen, bilinçaltı verilerini kullanarak yaşamları kurgulayan ve bu süreçlerde rehberlik eden öz bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Bu rehberliği rüyalarla, sezgilerle, işaretlerle, eş zamanlılıklarla ve sayı senkronizasyonu ile sağlayabilirler. Örneğin gün içinde sık sık saatlerde, ekranlarda ya da bir hastane fişinde senkronize olmuş yirmi iki yirmi iki, on sıfır bir, on üç on üç, yirmi üç otuz iki gibi sayılarla olağan, olağan üstünde karşılaşıyor olabilirsiniz. Ee, bu yüksek benliğinizin size bir takım bilgi yüklemeleri yaptığı ya da yalnız olmadığınızı anımsatmak istediği için veyahut içinde bulunduğunuz haller ile ilgili bir takım uyarılar yapmasından ötürü planladığı ve karşılaşmanız gereken bazı sayılar ve bu bağlamda Kendi özünüzle bir bağlantı kurmanızı sağlayan bir senkronizasyon durumu diyebiliriz. Bu bağlamda yüksek benliği bir derinlerde sizi yöneten ve rehberlik yapan kumanda masası ve telsiz odası gibi düşünebilirsiniz. Bilinç dışı ile irtibat kurarak veri akışı sağlıyor. Zaten rüyalarda da telefon, telsiz veya santral bağlantısı kurduğunuzu görürseniz ki e, bu anda hele ki konuştuğunuz figür dişi bir varlıksa yüksek benliğiniz sizinle iletişim kuruyor. Bir takım mesajlar aktarmaya çalışıyor demektir. Yani dişil bilinç dışı e, olduğundan ötürü. Rüyalarla ilgili de videolar hazırlamayı planlıyorum. Ee, daha derinlemesine bahsedeceğim bir takım konular var. İşaretler, semboller, arketipler, rüya analizi ya da nasıl yapılır vesaire. Birçok konuda aktarım yapmayı da planlıyorum. Yüksek benlikler de evrilirler. Beşer düzeyindeki varlıklar altıncı yoğunluk derecesine, yani altıncı boyuta ulaşabilmiş yüksek benliklerin uzantılarıdır. Bir nevi madde içerisinde deneyimleyerek gelecekteki versiyonumuza dönüşmeye çalışıyoruz gibi bir durum var. Ra bilgileri bu konuyla ilgili derin bilgiler aktarıyor. O kitapları da incelemenizi öneririm. Yani şöyle ki biz bize sıralı gibi gelen enkarnasyonlar, yani bedenlenmeler yüksek benlik için üst üste düşen deneyim süreçlerini oluşturuyor. Zamanın göreceliliği ile ilgili bir durum. Yüzeysel zamanda biz her şey ardı sıra gerçekleşiyor gibi algılıyoruz. Bu kısım birazcık karışık gelebilir. Fakat zamanın göreceli olması üzerine düşünmek gerekir. Bizler şu anda yüzeysel zaman akışı içerisinde yaşamlarımızı deneyimlerken yüksek benlik için çok daha kapsamlı ve hakimiyet sağlayabildiği zaman şartları geçerli. Ee, özellikle devre sonuna yaklaştığımız şu günlerde giderek daha fazla sayıda insanın yüksek benliğe yakın hareket ettiğini de fark edebiliriz. Ee, ne demek yüksek benliğe yakın hareket edebilmek? Şöyle ki, yani yaşamsal realiteler boyunca geçirdiğimiz deneyim süreçleri benliklerimizin dönüşmesi ve gölge yanlarımızla yüzleşmemiz için bize birçok fırsatlar sunar. Yaşamlarımızı kendimiz biçimlendirdiğimiz bilinç odakları olan benlikler düzeyinde deneyimliyoruz. Bu benliklerin dönüştürülmesi, şifalandırılması, yani bir bakıma optimize ederek onların geçirgen hale getirilmesi, öze, yani yüksek benliğe yakınlaşmamızı sağlıyor.
Bilgi, his ve düşüncemizden ötürü deneyimlediğimiz tüm realiteler, olaylar, ilişkiler, çatışmalar, ayrılıklar, acılar, bunların hepsi derinlerinde yatan özümüzdeki sevgiyi neden sonuç ilişkisi geliştirerek açığa çıkarmamız için bize fırsatlar sunuyor. Benliklere bağlı bu döngülerin ve katı yönlerin üstesinden idrakli bir biçimde gelip anın barındırdığı sevgiyi açığa çıkarabildiğimiz zaman yüksek benliğimize giderek daha da yakınlaşmış oluyoruz ve daha da yakın hareket ediyoruz. Bu da üçüncü boyut insanı için, bu düzlemde yaşayan insan için giderek otomatizasyondan kurtularak idraki vicdan gelişmiş, hayatı daha da çok anlayışla, merhametle, barışla, sevgiyle bakabilen yüksek benliğine yakınlaşmış varlığı meydana getiriyor. Yol açtığımız şu günlerde elde edilen bilgi ve farkındalıkla beraber bilincin karşılığı olarak varlıkların kendi kendilerinin öğretmenleri olmaları ve onları yükseltecek yegane unsurun kendi yüksek benlikleri olduğu, olduklarını fark etmeleri gerekiyor. İnsanı aydınlatacak yegane unsur, yüzyıllardır dışarıdan beklenen ve varlığı zayıf bırakan yardımlarla değil, kendi içerisine dönerek özüyle bağlantı kurmasıyla, yüksek benliğine yakınlaşmasıyla elde e, edilebilecek. Herkesin yalnızca kendi vicdanından sorumlu olacağı e, günlere yaklaştığımızı söyleyebilirim. İlk video için yüksek benlik hakkında aktaracaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.